Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Marifetli Elleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tatlı yapıyoruz. Gaziantep usulü havuç dilimi yapacağız inşallah. Ben çok severek yapıyorum, çok severek yiyorum onu. Çok lezzetli, gerçekten kıyır kıyır harika bir lezzet oluyor. Hemen tarifimize başlamak istiyorum ben. Bir çay kaşığı tuzumuz var arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bismillah. 1,5 bardak suyumuz var. Şöyle bir bardak kadar dökelim. Hemen şöyle 2 yemek kaşığı kadar sirkemiz var. Hemen karıştıralım. Hamurumuzu arkadaşlar 6-7 dakikadır yoğuruyorum ben. Hamur oldu. Bu şekilde olacak. Şöyle yarım saat, 30-45 dakika filan buzdolabına koyacağım arkadaşlar şimdi bunu. Hemen kendi kabına koyalım. Kapağını da kapatalım. Doğru buzdolabına. Dediğim gibi 30 dakika veya 45 dakika dinlenmesi gerekiyor. Dinlendi. Dolaptan aldım ben şimdi. Beraber bakalım ne durumdaymış. Hemen şöyle kenara koyalım. Bismillah. Güzel olmuş. Güzel dinlenmiş. İstediğim kıvama gelmiş bu. Hemen şöyle koyalım. Nişastamızı şöyle kenara alalım. Şöyle kalabilir. Şöyle bezleri kaldırabiliriz.
Hemen yuvarlayalım bezelerimizi. Şimdi hemen kabların kendi hamur kabına alalım biz bunları. Dörder tane açacağım ben. Kapatalım. Kurumasınlar. Şöyle yanıma alayım ben bunu. Küçük küçük açalım şöyle biraz. Sonra büyüteceğiz. Biraz elimizle şöyle genişletelim. Kenarlardan. Çevire çevire açalım arkadaşlar. Çünkü aşağıda en altta olan sürekli küçük kalıyor. Nişasta koyuyoruz arkadaşlar. Her kata koymaya çalışacağız. Ben 4 beze 4 beze açmak istiyorum. Daha çabuk bitiyor. Her aldığımız kattan sonra mutlaka nişasta serpiştiriyoruz iç kısmına.
Buğday nişastası veya nişasta fark etmiyor. Her ikisi de olabiliyor ama önemli bir püf nokta var. Nişastanız kuru olması gerekiyor arkadaşlar. Hani paketten çıkarınca hemen kullanmayın onu. Biraz havalandırın. Kurutun yani. Yoksa hamur açamazsınız. Nemleşir. Böyle tek tek sardıktan sonra elini elini açıyoruz. Bakar mısınız? Tül gibi incecik oldular. Bu aşamada yırtılabilir. Hiç sıkıntı yok. Çok ince açtığımız için. Önemli olan ince olması. Yırtık olması hiç önemli değil bizim için. Yırtılabilir çünkü baklava hamuru ince olduğu için olabiliyor. Şimdi hepsini oklavamıza alalım. Biraz daha genişletelim. Görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? İnceliği. Bakar mısınız? Ne kadar ince. Hatta şöyle bakın. Ne kadar ince olduğu görünüyor. Böyle ince olan tatlılar tabii ki de lezzetli oluyor. Kıyır kıyır oluyor. Şöyle saralım hemen. Düzeltelim. Tepsimize bırakacağız arkadaşlar. Kapıyı, pencereyi kapatıyoruz bu aşamada. Kurutmamamız gerekiyor yufkalarımızı. Hem açımı zor olur kuruyan hamur, hem de istediğiniz sonucu alamazsınız. Tamamdır. Tepsimizi alalım. Şöyle. 3. Maşallah. 4. Tamamdır. Hemen keselim.
Şöyle bol bol koyalım. Hatta hepsini koyalım. Oh, mis gibi oldu. Mis mis. Harika bir kokusu var şu anda bile. Tamamdır. Ceviz kendisi fıstık yağlı zaten. Yağ koymuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen diğer malzemelerimize geçiyoruz. Arkadaşlar bitirdim ben. Şimdi kesme kısmına geldik. 190 derece fırınımız ısındı arkadaşlar. Şimdi yağını biraz vereceğiz. Fazla değil. Dediğim gibi toplamda bir su bardağı sade yağ oldu benim. Tereyağını erittim arkadaşlar. Şöyle bir bardak oldu. Tereyağını erittim, sade yağ elde ettim ben. Bir bardağın işte bir kısmını aralarına sürdüm. Süzdüğüm yağ bu. Yine de pişip geliyoruz. Çıktı havuç dilimimiz daha doğrusu. Şimdi hemen bir 2-3 dakika sıcağı çıktı fırından çıkınca. Şimdi şerbetimizi kaynattık. Dediğim gibi 5 bardak su, 4 bardak şeker, yarıma yakında şerbet, limon. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Elim çok sıcak olduğu için elim alamıyorum. Çok güzel oldu. Foşurtusu geliyor mu bilmiyorum ama çok güzel. Oh, mis mis. Şöyle şerbetini verelim. Tamamdır. Güzelce çekecek. Tamam. Harika oldu arkadaşlar. Şimdi bu biraz çeksin. 2 saat falan çekmesi gerekiyor. Çekince doku testi yapacağız beraber arkadaşlar. Arkadaşlar, bizim tatlımız çok güzel pişti. Ben şerbetini koydum biliyorsunuz. Sonra cevizlerini, fıstıklarını döktüm. Antep fıstığıyla karışık yaptık. Harika olmuş. Ben şimdi hemen dilimledim bir tane. Hatta yedim, tadına baktım. Nasıl olmuş diye, çünkü size anlatacağım diye. Bir taneyi de tabağa koydum size göstermek için. Ve bu yumurta var bir tane arkadaşlar. Baklava hamuru yoğururken ben bir tane yumurta içine koymayı unuttum. Sonradan ekledim. Şimdi söyleyeyim dedim. Hani açıklama bölümüne yazacağım ama aklıma gelmişken söyleyeyim de dedim. Bakın arkadaşlar, Çok lezzetli olmuş. Ben hemen yedim bir tane anlatabilmek için. Her şeyiyle harika olmuş. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Her yaptığımda zaten çok beğeniyorum ben bunu. Ama harika olmuş. Her katı tek tek açılıyor. İçimiz, altının pişmesi. Dur şimdi hemen onu da göstereceğim. Şöyle gösterebilirsem. Harika kızarmış. Her yeri birlikte biraz dağıttık. Harika. Her şekilde şerbetimizi çok güzel çekmiş. Bu çok önemli. Şimdi hemen keseyim. Kıyırlığını duydunuz inşallah. Harika kıyırlığı çok güzel. Hemen şöyle tabağa koymak istiyorum. Şöyle. Bakar mısınız? Tek kelimeyle harika. Abone olmak isteyen arkadaşlar abone olsunlar. Bu tarifimi izledikten sonra güzel güzel tariflerimizi beraber yaparız. İnşallah sizlerle birlikte yeriz böyle. Bugün böyle havuçlu dilimi yaptık arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlar afiyet olsun şimdiden. Dediğim gibi çok lezzetli. Her zaman yaptığımızda çok güzel kıyır kıyır bir tatlı oluyor. Başka tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.